Sence neden bir kere olsun beni aramadı?
Belki de kendince önemli sebepleri vardı ha.
Hasta mı acaba? Ya da kötürüm mü? Belki de ondan gelemedi. Hastaysa onu hemen kucaklar doktora götürürüm. Ne olursa olsun. En iyi doktorları bulurum, en iyi hastanelere götürürüm onu.
Ya bir yavaş kızım, bir sakin ol, daha hiçbir şey bilmiyoruz ya.
Babam bunca yıl neden bana yalan söyledi? Neden bir kez olsun doğruyu konuşmadı? Neden bana hiçbir şey anlatmadı?
Babam bu konuyla ilgili hiç konuşmadı mı seninle?
Sadece öldüğünü söyledi. Anneme her sorduğumda yüzünde öyle bir... Yani... öyle yanık, öyle çaresiz bir ifade olurdu ki... konuşmaya devam edemezdim. Anneme anlatması için hiç ısrar edemezdim.
Başka yere bakacağız. Burada esamesi okunmuyor. Şu Asikan soyadı bana hiç yabancı gelmiyor ama. Kaptan!
Aslıcığım tamam, sonra konuşuruz. Biz provadan çıktıktan sonra Hasret Hanım oralarda biraz daha dolanmış. Sonra da yanına bir adam gelmiş.
Kim?
Bekçinin anlattığına göre kıvırcık saçlı, esmer, deri montlu bir adam.
Cihan.
Cihan, sence bu işte bir parmağı var mı?
Şimdilik öyle görünüyor.
Kız, bal çiçek.
Ana,
Aşağıdaki mahalle, yukarıdaki mahalle, dedikoducu gacılar, okeyci amcalar, yan basanlar, düz basanlar, sevgili kuşlar ve saygıdeğer karıncalar.
Anam,
Mahallemizde flash bir gelişme yaşanmıştır. Biz Gülnaz'la yüzüğü taktık en sonunda. Herkese hayırlı olsun. Herkes duysun, herkes bilsin.
Anam hadi gözün aydın.
Türk milletine hayırlı olsun. Herkese benden çak.
Yavaş lan düşecek.
Aslan diş aldım be.
Anam havalara bak havalara.
Bekir abi borçları yazarız, tamam mı? Haftaya öderim.
Cihan nerede?
Yok vallahi ben de görmedim. Öp lan babanın elini.
Öpeyim baba.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun.
Kız, bana da bir elbise alırsınız artık.
Niyeymiş o?
Anam size kalsaydı bir 50 yıl daha evlenemezdiniz. Ben aranızı yapmasaydım olmazdı bu iş.
Aman ah, aramızı yapmışmış. Sen aramızı yapmamış olaydın biz daha önce evlenmiştik Kobrettin'imle.
Anam şimdi öyle mi oldu? Yazıklar olsun sana verdiğim akıllara benim.
Ne aklı verdi kız bu sana?
Aman Ne aklı olacak kız? Onun aklı mı var acaba? Konuşuyor işte bal kabağı.
Sen gelirsin yine kapıma. Anlarsın o zaman kıymetimi ama.
Kız, bal çiçek. Ben senin toz bezi bile yapmam ha, bunu iyice bil.
Bak şimdi bak.
Bir de kendine kıymet biçiyor aspam.
Aman bırak be ya.
Aman be hadi oradan.
Ulan az değilsin ha.
Barolar geliyor.
Seni yolarım.
Hayırdır Ana, be? Bunların ne işi var kız ya burada?
Ne oldu be? Hayırdır? Aa Levent Bey.
Hoş geldin hoca, bir çay ikram edelim.
Hoş geldiniz.
Yok, teşekkür ederim. Madem hepiniz buradasınız, fazla uzatmayacağım. Hasret'in yerini bilen var mı?
Ne?
Hasret nerede ki?
Dün gece bir not yazıp gitmiş. Nerede olduğunu bilmiyoruz.
Nerededir ki acaba?
Ne bileyim ben.
Aman be! Bir kıza sahip çıkamadınız.
Ulan Burhan bana bak, bunların ikisi birden kaçmış olmasın ha.
Burhan Bey, sizle konuşabilir miyim?
Bizim yapamadığımızı çocuklar mı yaptı? Ha peki.
Ya bunlar nikah kıyıp gelmesinler mahalleye.
Abi çifte düğün yaparız Allah'ıma.
İnşallah.
Hadi ya. Ben de bu isim hiç yabancı değil diyordum. Bir dakika not alayım.
Çok uzak mıymış buraya?
Hangi bölge dedin? Ha tamam. Merkezi neresiymiş? Anladım kanka. Çok sağ ol. Uğra mutlaka ha. Beklerim.
Bulduk mu?
Hem de yerde ararken gökte bulduk. Kaptan, müsait yerde duralım.
Tamamdır.
Sizinle gelmemi ister misiniz?
Yok be kanka, çok sağ ol ya. Senin de hakkını nasıl ödeyeceğim bilemem vallahi.
E ben İstanbul'a gelince artık eski dükkanda bir rakı balık. Hadi.
Anlaştık tamam. Hadi kendine iyi bak.
Teşekkürler.
Önemli değil.
Çok sağ ol. Neredeymiş?
Gökte.
Alsancak Gökdelen bölgesi mi? Burada gökdelen var mı ya?
Onu mutlaka bulmam lazım.
Yahu ne biliyorsam söyledim. Düş yakamdan artık hocaya.
Bana bir not bırakmış affet diye. Bunun anne meselesiyle bir bağlantısı var mı?
Ben ağzımı açmadım. Konuştuğumuz gibi ona hiçbir şey söylemedim.
Peki nerede bu kız?
Bilsem bilsem de dünyalar benim olsa. Of Allah'ım of, bu bana reva mı? İnşallah canın yanındadır. Bari bunu hakikat yap be Allah'ım, he?
Hoca arıyor.
Şarkıyı benden daha iyi söyleyecek birini bulur nasıl olsa.
Alo.
Can merhaba, ben Murat.
Merhaba hoca, nasılsın?
Merhaba, sana Hasret'i soracaktım. Seninle mi?
Yo, bir şey mi oldu? Hayırdır ya?
Ortadan yok oldu. Garip bir not bırakmış, kendisinden eser yok. Sen bir şey biliyor musun?
Yo. Ne gibi?
Nereye gittiğine dair Can. Hasret ortada yok diyorum. Bana bak, sen beni dinliyor musun? Neredesin sen?
Ya İstanbul'dayım, nerede olacağım ya?
İstanbul'da mısın? Bu bir cevap mı? Neredesin diye soruyorum. Ben mahalledeyim, seni görebilir miyim diye soruyorum.
Ha o manada.
Ne?
Yok ya şimdi olmaz hoca. Ben şey diyeyim şimdi. Bağcılar'dayım, bir arkadaşımlayım.
Peki sence Hasret'i nerede bulabiliriz?
Bilemedim mi hoca şimdi?
Tamam, sağ ol.
Sen de. Ha hoca.
Efendim?
Ya bir şey öğrenirsen bana da bir haber ver be. Merak ettim şimdi.
Tamam, ararım. Sesin hiç de merak ediyor gibi gelmiyor.
Ethem Bey bu işi çözdü. Konsere nazar çıkacak.
Konsere nazar mı çıkacak?
Evet. Hasret tam da bugün gitmekle çok büyük hata etti. Murat Bey'i çok zor durumda bıraktı.
Belki de konser saatine kadar gelir.
Vallahi bilemem. Gelse de bu affedilir iş değil. Hem Murat'ı hem de kendini mahvetti. Ay, Burhan Bey yine de konsere gelir mi acaba? Ay ne bileyim, birden öyle düşündüm işte. Tabii Hasret hayırlısıyla bir çıksın da ortaya.
Nesrin, ben arabaya gidiyorum.
Geliyorum Ethem.
Nazar almaya gidiyorlar, ben onları geçireceğim.
Abi, neredesin? Hasret kayıp.
Burası mı?
Kağıttaki gibi durmuyor vallahi ha. Baksana. İşte burası.
Asilkan ailesi çok zengin demek ki.
Paşa torununun ailesi. Ben buna zenginlik bile demem ha.
Belki de ailesi böyle. Kendisi küçük evinde oturuyor olabilir. Yani bir evi vardır mutlaka. Daha azını düşünmek saçma olur herhalde.
Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ya biz birini soracaktık. Yani görecektik.
Evet, yardımcı olayım.
Ben birini arıyorum. Tam emin değilim ama eğer buradaysa...
Bakın, burası bir şirketler topluluğunun ana merkezi. Burada yüzlerce çalışan var. Bana aradığınız şahsın tam ismi gerekiyor.
Gülpembe Asilkan.
Gülpembe Asilkan. Asilkan'ın sahibinden bahsediyorsunuz.
Sahibi. Her şeyin.
Her şeyin, daha doğrusu iki kardeş. O ve abisi. Siz hanımefendiyi nereden tanıyorsunuz?
Tanımıyorum. Yani henüz tanışmadık.
Ya görebilir miyiz kendisini?
Şimdi mi? Hayır. Randevu almak zorundasınız. Kendisi sık seyahat ediyor. Size ancak sekreterinin numarasını verebilirim randevu için. Numarayı istiyor musunuz?
İstiyor muyuz? Teşekkür ederiz birader, sağ ol.
İyi günler.
Duydun mu? Annemle görüşmek için randevu almam lazımmış. Sekreterine ne diyeceğim? İyi günler. Ben onun yıllar önce bıraktığı, bir daha da aramadığı kızıyım. Görüşmek için randevu istiyorum. Bu mu?